Olmadığını açıkladı. Yani kimlikleri üzerinde numara bulunmayanlar nüfus cüzdanlarını değiştirmek zorunda kalmayacaklar. Sevgili seyirciler, ATM cihazına yerleştirdikleri düzenekle vatandaşların kredi kartlarını ele geçiren dolandırıcılar güvenlik kamerasına takıldılar. ATM cihazını görüntüleyen güvenlik kamerası şebeke elemanlarının düzeneklerini yerleştirmesini ve kredi kartlarını ele geçirerek para çekmelerini saniye saniye görüntüledi.
ATM dolandırıcılarının vatandaşların kredi kartlarını nasıl ele geçirdiği saniye saniye görüntülendi. Bir bankanın ATM cihazına zanlıların hazırladıkları düzeneği nasıl yerleştirdiği güvenlik kamerasına takıldı. Kameradan habersiz çalışmaya koyulan şebeke üyeleri çevreyi de kolaçan ederek kartların girdiği kısma ucunda ip bulunan bir parça yerleştiriyor. Bankamatikten para çekmeye gelen vatandaşların kartları burada takılıyor ve bir daha çıkmıyor.
Birikiyor hepsi kartları. Burada hepsini birden çıkarınca şifrelerini de biliyor ve bu şekilde konuyu halletmiş oluyoruz.
ATM cihazının yanında bulunan telefona kaldırıldığı anda kendi telefonlarını arayan bir cep telefonu yerleştiren zanlılar vatandaşlara kartlarının iptal edildiğini söyleyerek şifrelerini istiyorlar. Şifreyi öğrenen şebeke elemanları daha sonra ATM cihazlarında kalan kartları alıyor ve vatandaşın limitindeki paraları boşaltıyorlardı. Vatandaşların şikayetleri üzerine harekete geçen İstanbul Mali Şube Polisi güvenlik kamerası görüntülerinden zanlıları tespit ederek tek tek yakaladı. Maltepe, Ümraniye ve Üsküdar ilçelerinde yapılan operasyonlarda 4 şebeke elemanı gözaltına alındı. Şahıslarla birlikte bir adet kart printer cihazı, 2 ribon şeridi, bir dizüstü bilgisayar ve kopyalama işleminde kullanılan çeşitli malzemelerle 75 adet çeşitli şahıslar adına tanzim edilmiş kredi kartları ele geçirildi. Kart şebekesinin ATM dolandırıcılığının dışında çeşitli iş yerlerinde vatandaşların kart bilgilerini kopyaladıkları ve daha sonra bu bilgilerle kart bastıkları da ortaya çıktı.